Abi ben kıza bakıyorum, kız neden bana bakmıyor? La oğlum belki o kız kördür. Abi ben kıza bakıyorum, kız neden bana bakmıyor? La oğlum belki o kız kördür.
Ne yapıyorsun? Dalga mı geçiyorsun canım? on bir.
Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diyor. Yüzde yüz senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok. Korkak. Resmin bile yok. Dalga geçiyorsun hesapta. Hemen engelleyen çocuklar Furkan'ı.
Soytarı hokkabaz gibi yirmi liraya sahne alıyorum. yirmi. Çıngıraklı bir maymun gibiyim. Hokkabaz gibiyim. Hokkabaz.
Sen neye baktın?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyak! Manyak!
Mehmet Aydın Uruguay'a kaçtı. Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti la!
I'm sorry ha. I'm sorry got to te jomina domina muzumba fake. Ah ah I'm on. This is what come on. This is fucking awesome.
Beşiktaş iki, Fraport.
Wembley Stadyumundayız arkadaşlar. Hiç yem olmadığı için bugün John Champion'la beraberiz. Olsaydı Sese Gel abimle beraber olurduk.
Hemen programımızın başında çok önemli bir hatırlatma yapalım. Sinan Engin'in Instagram adresi Sinan Engin sevgili.
Birisi bana Instagram'a demiş ki kurutup Sinan, Engin, Sinan Engin peruk mu takıyorsun? Ya çocuklar ya. Yine doğru ya.
Rabbim inşallah Müslümanlıkla şereflendirir. Bu arada hatta bir şey diyeceğim. Kafiye aptallar içindir, o yüzden kafiye yapma.
Yine verdim atasözünü. Ver müziği gibi. Benim fikrim beni ilgilendirmez. Yani
Boşalt lan kasayı. Şu anda seni gasp ediyorum.
Defolun gidin lan bu mekandan.
Kardeşim millet kafayı yemiş, silah bıçak çekiyorlar.